Türkiye'nin Suriye sınırını ihlal ettiği için düşürülen Rus uçağından atlayan pilotu öldürdüğü ileri sürülen Alparslan Çelik yaklaşık 48 saat önce arkadaşlarıyla beraber İzmir'de gözaltına alınmıştı. Alparslan Çelik'in de aralarında bulunduğu 14 kişi bugün yoğun güvenlik önlemleri altında adliyeye getirildi.
Alparslan Çelik ve müvekkilim Serkan Kurtuluş'un gözaltına alınması olayıyla ilgili sizlere hazırladığımız, onların da bilgisi dahilinde basın açıklamasını arz edeceğim. Değerli basın mensupları, Sayın 2. Sahil Tümen Komutan Yardımcısı Alparslan Çelik ve müvekkilim Serkan Kurtuluş ile arkadaşları 30 Mart 2016 tarihinde Türkmen Dağı ve bilhassa oradaki çatışmalar sırasında şehit düşen soydaşlarımızın ailesine, yaralanan gazilerin tedavisine madden manen destek olma çalışmaları yürütürken kimliği belirsiz bir kişi tarafından gelen telefon ihbarıyla gözaltına alınmıştır. Müvekkil Serkan Kurtuluş 48 saattir gözaltında tutulmaktadır. Bayırbucak ve yöresindeki topraklar 7. yüzyıldan bu yana Türk boylarının yurdudur. Müvekkil ve arkadaşları da öz Türk yurdu olan bu toprakları bölücü terör örgütü PKK uzantısı PYD'ye, ülkemizi kan gölüne çeviren hain saldırıların müsebbibi IŞİD terör örgütüne, yüzyıllardır yürüttüğü Akdeniz'de toprak sahibi olma amacına ulaşmak gayesiyle bulduğu her fırsatta uluslararası hukuk normlarını çiğneyerek sınırlarımızı, hava sahamızı ihlal etmekten geri kalmayan Rusya ve Esad güçlerinin işgaline karşı mücadele etmeye and içmişlerdir. Tek gayesi teröristlere karşı öz yurtlarını müdafaa etmek olan Türkmen soydaşların mücadelesine yardımda bulunmak ve katkı sağlamak hiçbir zaman suç olmamıştır. Ne müvekkilim ne de gözaltına alınan diğer kişiler yaşanan bu haksızlık neticesinde baş koydukları yoldan dönecek değillerdir. Gözaltına alınan 14 kişi için Bayırbucak Akdeniz'in Çanakkale'sidir. Türkmen soydaşlara ve mücahitlere sağlanan destek, bizi hiç yalnız bırakmayan dost ve kardeşlerimizin de yardımlarıyla bugünden sonra daha da fazla artarak devam edecektir.
Yanımızda olan herkese teşekkür ederiz.
Alparslan Bey'in sadece arkadaşlarıyla yemek yerken ilişkisi olmayan bir arabadan çıkan silahlarla ilgili sorular sorulmaya başladı. Ama çok iyi niyetli değildi. Yani ülkeye giriş yaptığından itibaren bütün her şeyini sorguladılar.
Ne zaman giriş yaptı İzmir'e ve neden geldi?
İzmir'e yaralıları getirdikten sonra yanındaki yaralılarla ilgili olarak geldi. İlişkisi olmadığı halde en son soruda da bizim yani en çok garibimize giden, hukuken de yadsıdığımız bir şey oldu. Bu da en son soruda işte 12 5 Aralık'ta işte Rus uçaklarının düşürülmesiyle beraber uçaktan atlayan pilotları işte öldürdüğünüzü açıkladınız. Böyle bir yargıyla yaklaşmışlar. Öldürdüğünüzü sanal ortamda işte Doğan Medya Grubu ve diğerleriyle açıkladınız. Bunu anlatır mısınız dedi. İyi de biz de yani bu olayla bir alakalı bir durum değil. Bu sorunun sorulmasına gerek yok diye cevap da vermedik. Dolayısıyla bu soruyu da görünce biraz huzursuz olduk aslında. Başka bir etken güçlerin olduğunu düşünüyoruz. İnşallah haklının yanında Allah vardır her zaman. Bence haklı mücadelesini de kazanacağını düşünüyorum.
Peki neden gözaltına alındı? Yani gerekçe olarak ne gösteriliyor size?
İşte şurada duran bir <laughs> arabada silah çıktı diye.
Hı hı. Daha önce işlediği bir suçtan dolayı deniliyor. Bu doğru mudur?
Hayır, birazdan belli olacak her şey zaten. Netleşecek akşama.